İçerideki bölümü çamaşırhane yaptık.
Çok iyi. Çok iyi abi.
Yani aslında istediğimiz bir işbirliğiyle gerçekleşmiş oldu.
Muazzam. Çok güzel. Hadi abi. Çok güzel. Keyfiniz bol olsun.
Valla biz çaya erken başladık sizin geleceğiniz.
<laughs> Afiyet olsun. Ay ne yapıyorsunuz güzeller? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ya şunlara bak ya.
Tamam, ben şuradayım ben.
Bir müsaade eder misiniz?
Şu arada biz de hemen başında onu konuştuk başkanım. Biraz onun...
Ay nasıl ilaç gibi geldiniz bana biliyor musunuz? Başkanım. Süpersiniz, süpersiniz ya. Vallahi. Alın kalbimi.
Siz nasıl arzu ederseniz öyle yapalım.
Merhaba. Selamlar, selamlar, selamlar. Çok hoş bulduk. Nasıl yapsak? Ben sohbet etmek istedim sizle ama.
Nasılsınız başkanım?
Bomba gibiyim.
Daha bombayız.
<laughs> Nasıl yapalım bakayım?
Başkanım siz oturursanız herkes...
Hadi çak. Sandığa gitmek lazım. Birincisi o. Mutlaka gitmek lazım. İkincisi, saat 5'ten itibaren orada olup, oyu nerede kullanıyorsanız orada olup izlemeniz lazım. Yani yapılacak entrikaları, kurulacak tezgahları gözlemeniz lazım. Ve gücünüz yettiğinde, aklınız erdiğinde müdahale etmeniz lazım. Onun için asla kimseye bırakmayın. Siz bizzat oy kullandığınız yerde olun. Saat 5'ten itibaren ve izleyin. İzleyin. Bir şey var. Büyük bir enerji toplumda doğadaki gibi birikti ve ortaya çıkmak istiyor. Yani baskıla, baskıla, baskıla nereye kadar? Nereye kadar? Yani ekonomiyi baskıla, sosyal hayatı baskıla, her şeyi baskıla ve bu bitmek zorunda. Doğada nasıl ağaçta bir gün çiçekler açıverir. Lan nereden nasıl oluyor bu dersin? Çiçekler patlar.
Ya da birikir bir enerji bir deprem olarak ortaya çıkar. Bunları görmeyiz. O enerjinin nasıl biriktiğini bilmeyiz de ama çıkar ortaya. Toplumlar da aynı doğanın bir parçası olduğu için, toplumlar da aynı doğanın kendisi olduğu için aslında bir enerjiyi biriktirirler. Şimdi o enerjinin ortaya çıkma vakti. Hem de topla tüfekle değil, oyla. Oyla o enerji kendini gösterecek ve başka bir hikaye başlayacak bu güzelim topraklarda. Her gittiğim yerde hep şunu düşünmüşümdür. Ulan biz acayip güzel bir ülkede yaşıyoruz. Ya şimdi şuradan aşağı inerken Körfez'e baktım. Allah'ım nasıl bir şehir bu? Yani nasıl güzel. Şahane bir şehir. Ve bu kadar zenginlik, bu kadar güzellik. Çok zahmet oldu ya. Çok teşekkür ediyorum. Yani neden bu ülkede insanlar, hele okuyan insanlar, akıllı insanlar işsiz kalırlar? Neden yokluk çekerler? Neden yoksulluk çekerler? Yani hiç kimse hak etmiyor. O kadar zengin bir ülke, o kadar bereketli topraklar. Ya Atlas'ı açın. Dünyanın merkezi neresidir diye baksanız Anadolu'dur. Dünyanın merkezi nereden bakarsanız bakın Anadolu'dur. İnsan evladı hani avcılık toplayıcılıktan yerleşik hayata burada başlamış. Yani tohum ilk kez insan elinden toprağa burada dökülmüş. Medeniyet ilk kez burada kurulmuş. Yerleşik hayat burada kurulmuş. Yani bu kadar köklü bir hikaye ve bizden çok daha doğal kaynakları yetersiz, yoksul ülkelere göre biz çok daha büyük yoksulluk yaşıyoruz. Ya bu kabul edilebilir bir şey değil. Bunun ne mazereti, ne özrü, ne işte dış güçler bizimle oynuyorlar filan, hepsi palavra. Yok böyle bir şey. Biz hiç hak etmediğimiz bir yoksulluğu yaşıyoruz. Hiç hak etmediğimiz bir yoksulluğu yaşıyoruz. Ve bu hikaye değişebilir. Yani bu bir kader değil, bu bir mecburiyet değil, bu dış güçlerin oyunu falan değil. Hikaye en başta söyledim ya. O yüzden ne yorgunluk umurumda, ne açlık, ne hiçbir şey umurumda değil.
Kesinlikle öyle.
Çok iyi.
Ve ayrıca gençler için yaptığınız her şey için ayrıca teşekkür ediyorum.
Dünya Belediyesi bizim bir gölge belediye olarak hayalini kurduğumuz bir şey. Yani bize hep çocuklara, gençlere geleceğin büyükleri diye bakıyoruz. Aslında onların bugünkü hayatımızın ortakları olduğunu ıskalıyoruz. Yani aynı şehirde yaşıyoruz. Şehrin işte sorunlarından arkadaşımız bahsetti. Metrodan yağmur suyuna. Bunlarla da siz yüzleşiyorsunuz ama sanki bunlar sizin meseleniz değil. Onlar büyüklerin, yetişkinlerin meselesi. Ve sizin bunda üreteceğiniz bir çözüm de yok zaten gibi bakılıyor gençlere. Ve bu doğru bir şey değil.
Küçük müsün sen ya?
Ya bu şehirde yaşayan çocukların, gençlerin bu şehrin paydaşları olduğunu ortaya çıkartmamız lazım. Dolayısıyla bu şehrin sorunlarıyla ilgili çözüm üretmek için de Şehrin yönetimine bir biçimde katılmasını sağlamamız lazım. Onun için Gençlik Belediyesi diye bir şey icat ettik. Tamamen bizim icadımız. Dünyada bir örneği yok. Ama burada şunu yapıyoruz. Bir bütçe ayırarak Büyükşehir Belediyesi Meclisi ile uyum içinde çalışacak bir mevzuat düzenledik. Ve o mevzuat çerçevesinde de Gençlik Belediyesi hem kendi gündemindeki meseleleri Büyükşehir Meclisi'nin gündemine taşıyabilecek, hem de aldığı kararları <clears throat> Büyükşehir Meclisi'ne onaylatarak bu şehrin bir kararı olarak, bu şehrin belediyesi tarafından alınmış bir karar olarak hayata geçirilmesine imkan vermiş olacak. Ya çok heyecanlıyım bu Gençlik Belediyesi konusunda. Çünkü dediğim gibi örneği yok ama bunu biz icat ettik ve çok da iyi gideceğine inanıyorum. Çünkü ana fikri gençlerin bu şehrin yönetimine dahil olması lazım. Ana fikri bu. Bu başka mekanizmalarla da olabilirdi belki. Ama bu bizim bulduğumuz çözüm. İyi işleyeceğine inanıyorum. Yeter ki sizler gençler bu hikayeye sahip çıksın. Onun önünde bir engel varsa onu kaldırmakla yükümlü. Her ne yapacaksınız? Ama onu ben bilemem. Siz iddialı olacaksınız, kararlı olacaksınız. Ne yapmak istiyorsanız onu hayata geçirmek için elinizden ne geliyorsa onu yapacaksınız. Tıkandığınız yerde bana diyeceksiniz ki başkanım burada bizim şöyle bir hikayeye ihtiyacımız var. Ben almayacağım başka bir şey. Sağ ol. Özetle benim işim size nefes aldırmak. Siz aldığınız nefesle ne üretirsiniz sizin bileceğiniz iş.
Başkanım, siz burasıyla bu mahalleye bir nefes aldırdınız.
İşte eyvallah.
Benden de söz size. Ben de burayı veri üssüne çevireceğim.
Süpersin abiciğim. Helal olsun sana. Bravo. Evet. Hatta
Ya eğer hani belediye olarak desteklemek isterseniz biz bu konuda bütün genç arkadaşlarımızla çalışmak istiyoruz.
kesinlikle çok isterim. Ben de söylüyorum. Çok isterim. Bizim sanat bakış açımız şu. İki cümleyle söyleyeyim. İzmir sadece sanatın tüketimine ev sahipliği yapan bir şehir olmamalı. Yani konserlere, tiyatrolara ev sahipliği yapan bir şehir olmamalı. Sanatın üretildiği bir şehir olmalı.
Üretime aynen öyle.
Dolayısıyla benim asıl kafa yorduğum, uğruna emek verdiğim, çalıştığım şey bu şehirde yaşayan insanların sanat üretimine başlatmak. Resim, sanat, ya her dalını kastederek söylüyorum. O nedenle elimden ne geliyorsa yaparım.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle, ay sağ ol, eksik olma. Ben Seferihisar Belediye Başkanı iken ikinci dönemimin sonunda bir sene kala genel başkanımıza gidip demiştim ki bir belediye başkanı en çok iki dönem yapmalıdır. Çünkü hem arkadan gelenin önünü kesmeye başlar hem de iki dönemde vizyonunun gereğini yerine getiremediyse getiremez. Dolayısıyla ben bir sene sonra Seferihisar'da tekrar belediye başkanlığına aday olmayacağım. Sizi yerime birini hazırlamak için bir sene önceden geldim. Siz bir sene içinde benim yerime kimi koyacaksanız düşünün dedim.
O da dur dedi. Aklımda burası varmış. Buraya gelmemle ilgili bir irade varmış demek ki. Burada da aynı şeyi düşünüyorum. Yani bir dönem daha yapmak isterim. Çünkü bir de bu ilk dönemde işte pandemisinden depremine bin tane şey yaşadım. Gerçekten çok daha fazla şey yapabilecekken yapamadım. Bunu bir mazeret diye söylemiyorum. Sadece realite yani paylaşıyorum sizle. Dolayısıyla da hem işte yeteri kadar iyi tanıdım artık İzmir'in dinamiklerini, Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyon şemasını, her şeyi daha iyi anlamış durumdayım. Bir dönem daha yaparsam çok daha fazla şey yapabileceğimi düşünüyorum. O nedenle isterim. Proje var. Ama şöyle söyleyeyim. Benim bu gençlere olan
Burada da var. Her masada var.
yakınlığım diyeyim. Yani kendimi öyle hissediyorum çünkü. Benim de iki kızım var. Biri 27, biri 30 yaşında. Ben her ikisine de aşığım. Onlar da bana aşık. Öyle zannediyorum. Öyle diyeyim. Yani çok hakikaten onlarla çok iyi bir iletişimimiz var. Çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Ama sadece bu nedenle değil. Ben hayatın, az önce de söylemeye çalıştım, bir ritmi var. Doğanın bir ritmi var. Ve bu ritim içinde o değişim bazen ivme kazanıyor. Ben doğanın şu anda geçmiş 50 yıla göre daha büyük bir ivmeyle ritmini değiştirdiğini düşünüyorum. Bunu bizim neslimizin anlaması mümkün. Biz uzaktan o eskiden alışık olduğumuz ritimle hayatı sürdürmeye devam ediyoruz. Ama hayat öyle akmıyor. Hayat sizin içinde bulunduğunuz ve şu an yaşadığınız bir ritimle akıyor. Ve siz onu bizden çok daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü o ritmin içinde yaşıyorsunuz. Biz ağzımızla kuş tutsak, en bilge insanlar olsak o ritmi sizin gibi yaşamamız mümkün. Onlar bütün yaptıkları itirazların sonuçlarıyla ilgili raporları da paylaştılar benimle. Çok net söyleyeyim, ufak tefek hikayeler dışında İzmir'de oy çalınamadı. Net söylüyorum. Çok çalıştılar, çok tezgahlar kurulmuş, hepsinin de çözümü sağlanmış. Şu anda çalınan bir oyu yok İzmir'de. Bunu bu netlikte söyleyebilirim. Evet, cheese ve kalpleri görelim. Kerem gülüp durma. <laughs> Arkadaşlar.
Teşekkürler başkanım.
Güneşler dolu ellerimizde, söylenmediniz sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yerine. Buralar sayende yok şikayet, gel.
Sarayı, aşkın olayım.
Başkanım.